Selamlar dostlar, Aviator Kralı'na hoş geldiniz. Dostlarım, iki adet bahsimizi aldık. Mükemmel bir oran geldi gördüğünüz gibi. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar, ilk bahsimizi anlaşılmaması açısından iki oranla bozduruyoruz. Bahsimizi kurtarmış gibi yapıyoruz daha doğrusu. Bakınız şimdi net bir şekilde görmeniz için ikinci bahsimi arkadaşlar son ana kadar bekleteceğim. 10 küsur orana gidecektir. Evet arkadaşlar, bekletiyorum. Bekletiyorum. Bekletiyorum ve bozdurdum dostlar. Gördüğünüz gibi 10.44'te uçmuştur. Hiçbir şekilde sapma veya yanlış oran gelme olasılığı yoktur. Bir oran geldi arkadaşlar. Boş yere bahis almanın da lüzumu yok. Bakalım gelecek orana. Tekrar bir oran arkadaşlar sapıttı. Almıyoruz. Arkadaşlar, yorumlar kısmında Telegram adresimiz bırakılacaktır. Kanalımızın hakkında bölümünde de ücret bilgisine erişebilirsiniz. Kötü oranlar arkadaşlar. Bahis almıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın dostlarım.